Merhaba iyi günler, iyi haftalar ve iyi sabahlar. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde çok önemli bir gün. Çünkü CHP tarihinde yaşanmamış bir olayın yaşanma ihtimali çok yüksek. O da e, mahkeme tarafından atanmış olan kayyum il başkanı, kendisine il başkanı diyen Gürsel Tekin dört e, kayyumdan kalan iki kayyumla beraber ve eski İstanbul CHP il başkanlarından bazıları ve destekçileriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul il merkezine gidecek öyle söylendi. Bekliyoruz. Vazgeçmeyeceğini de belirtmiş en son. Bakalım ne zaman gelecek. Öğle saatlerinde gelmesi bekleniyor ama bir sürpriz de olabilir. Sabah da olabilir. Niçin gidiyor? Kendisini CHP il başkanı olarak görüyor ve yaptığı açıklamada demiştik ki CHP adliye koridorlarına düşmemeliydi. Bu krizi biz çözeceğiz. Bu krizi çözme iddiasıyla Gürsel Tekin çok ciddi bir krizi e, kotarmakla meşgul. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi e, üyeleri yöneticileri partiyi Gürsel Tekin'i e kesinlikle bırakmayacaklarını söylüyorlar. Perşembe akşamı sohbet ettiğim CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik şunu dedi. Kendisi parti üyesi. Her ne kadar tedbirli olarak e, disiplin kuruluna sevk edildiği için üyelik haklarını kullanamıyor olsa da gelirse çayımızı kahvemizi içer kendisini ağırlarız ve gider dedi. Yani böyle bir Partinin il başkanı olması ve devralması diye bir şey olmayacağını net bir şekilde vurguladı. Zaten biliyorsunuz kayyum kararından beri CHP'liler sürekli il binasındalar. Dün de geceden itibaren il binasından öbet tutmaya başladıkları söyleniyor. Bugün de herhalde mevcut yönetimi destekleyen çok sayıda kişi il binasında olacaktır. Ee, muhtemelen bir takım milletvekilleri, parti yöneticileri de olacaktır. İlçe başkanları da olacaktır. Ve orası bugün bir e, kriz ve sahne olacak. Buradan kim ne elde edecek? Açıkçası çok şüpheli bir durum. Gürsel Tekin buradan ne elde etmek istiyor? Gelip kimsenin ona buyurun e, partiyi siz devralın demeyeceğini biliyor. Herhalde ee, ama buna rağmen giderek iddiasını sonuna kadar göstermiş olacak. Bir anlamda da güç gösterisi yapmış olacak. O zaman şuna bakacağız. Ee, ne kadar bir insan gelecek ve aralarında ne tür diyaloglar geçecek? Sonuçta ne olacak? Sonuçta olan Cumhuriyet Halk Partisi ne oluyor? Burası açık ve bundan kim seviniyor? CHP karşıtları ve başta da iktidar iktidar deyince de özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çünkü Erdoğan'ın bir projesi yaşanıyor şu anda. Aslında bunu 19 Mart'ta hayal etmişti Erdoğan. Böyle bir CHP'yi. Operasyonun ardından işte Gürsel Tekin gibi genel merkeze karşı olanların Kılıçdaroğlu'nun ve diğerlerin onlara destek verenlerin birden CHP'yi devralmaya kalkacaklarını düşündü CHP'ye kayyum atanması söz konusuydu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de daha 19 Mart'ta kayyum atanması söz konusuydu yani Erdoğan'ın hayalindeki CHP içerden çözülmüş birbirine girmiş e, ve kendi aralarında kavga etmekten başka şeylerle uğraşamayan bir parti ve mümkünse Birden fazla parti. Yani burada birden fazla parti derken esas olarak şunu kastediyorum. Diyelim ki mutlak mutlan kararı çıktı ve CHP Kılıçdaroğlu'na iade edildi. Orada iktidarın arzu ettiği herhalde Ek Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ve diğerlerinin ayrı bir parti kurmaya girişmeleri ve CHP'yi Kılıçdaroğlu'na bırakmalarıdır. Ama böyle bir durumda ilk akla gelen birçok kişi de aslında e, İmamoğlu ya da Özgür Özel'e destek olan bazı insanlar da bunun doğru olduğunu düşünüyorlar. Ama ortada bırakılan sadece bir bina olmuyor. Ortada bırakılan bir tarih oluyor. Ortada bırakılan birçok şey ve en önemlilerinden birisi de belki de birinci sırada hazine yardımı. Cumhuriyet Halk Partisi bugün çok ciddi bir hazine yardımı alıyor. Siz eğer partiyi bırakırsanız o maddi imkanlardan uzak olacaksınız. Ee, yeni bir kimlik, yeni bir statü bulana kadar düşünün. Bütün illerde il binaları açmak, şunu yapmak, bunu yapmak. Yani bir şekilde Erdoğan CHP'nin pes etmesini istiyor. Ya kendisine karşı pes etmesi ya da iç kavgalara karşı pes etmesi öncelikle de en büyük istediği Ekrem İmamoğlu'nun yalnız bırakılması. Ekrem İmamoğlu'nun yalnız bırakılmayacağının garantisini görse belki de Özgür Özel yönetimindeki CHP'yi çok böyle yargı eliyle sıkıştırmak istemeyecektir. Ama biliyorsunuz Özgür Özel ısrarla bunu söyledi. İmamoğlu'nu yalnız bırakmayacağını söyledi. Ankara'da siyaset yapma çağrılarına itibar etmeyeceğini söyledi ve dolayısıyla tekrar Erdoğan belli ki yine CHP'ye kayyum senaryosunu gündeme sokuyor ve burada bunun bir provası olarak görmek lazım İstanbul'u. İstanbul bir kolay lokma gibi görüldü ama bir de şunu unutmamak lazım. İstanbul 19 Mart'tan sonra CHP'nin ayakta kalmasının merkezi oldu. Dolayısıyla siyasi iktidarın İstanbul CHP'sine özel bir öfkesi var. Onunla ayrıca bir hesaplaşmaya girmek istiyor ve burada tabii ki konuşu çok kolay işbirlikçi bulabildi. Ama kolay bulduğu işbirlikçiler bile daha ilk günden mesela Cuma günü dört kişilik heyetten ikisi istifa etti. Dolayısıyla bunun e, hayalindeki CHP'yi Erdoğan'ın gerçekleştirebilmesi yine çok zor olacağı benziyor. Çünkü kendisine bilerek ya da bilmeyerek doğrudan ilişkiyle ya da dolaylı ilişkiyle birlikte hareket eden kişilerin CHP içerisinde karşılıkları her geçen gün eriyor. Bugün Gürsel Tekin olayında gördük. Eğer yarın 15 Eylül'de Kılıçdaroğlu tekrar partinin başına mahkeme tarafından getirilirse ve de kabul ederse bence orada da göreceğiz. Sonuçta Erdoğan CHP'yi yargı eliyle dizayn etmeye çalışıyor. Bunu yaparken de CHP'den birilerine ihtiyaç duyuyor ama baktığımız zaman yargının yaptığı işler tek başına kala kalıyor. Çünkü CHP'de bunların karşılığı çok fazla yok. Bir diğer yandan CHP'nin yönetimi yargı kararlarına karşı hızlıca harekete geçip mesela İstanbul'da ertelenen ilçe kongreleri süreçlerini tekrar başlatabildiler ve bir diğer önemli husus da tabii ki 15 Eylül'de olabilecek e, muhtemel Mutlak Mutlan kararının önünü kesebilmek için hemen e, 6 gün sonrasına bir olağanüstü kurultay koydular. CHP bu anlamda Erdoğan orayı dizayn etmeye çalıştıkça CHP cevap geliştiriyor. Ve sonuçta burada Erdoğan 19 Mart'ta ulaşamadığı, 2 Eylül'de tekrar denediği, 15 Eylül'de belki de tekrar deneyeceği hayalindeki CHP'yi yaratma e, şeyine, e, amacına ulaşamayacağı benziyor. Sorunlar çıkacağı muhakkak ama sonuçta yediği bütün darbelere rağmen bir şekilde daha güçlenerek çıkan bir CHP olayı var. Buradaki temel soru da şu aslında. Erdoğan CHP'nin karşısına siyasetle çıkmıyor yerine yargıyla çıkıyor, entrikalarla çıkıyor. CHP ile siyaset tartışmıyor. Onun yerine CHP'yi başka yollardan durdurmak istiyor ve bunun bir de çok ağır bir bedeli olduğunu da biliyor. Özellikle ekonomiye yansımaları 2 Eylül'ün bile oldu. 19 Mart'ın zaten olmuştu. 15 Eylül olursa yine olacak ve anladığım kadarıyla iktidarın tepesindeki bazı kişiler de bu durumda tedirgin ama Erdoğan anlaşılan bu hayalini gerçekleştirmek için sonuna kadar gidecek ama şunu tekrar söylemek lazım bugüne kadar 2 Eylül'den bugüne kadar ki performansına baktığımız zaman Gürsel Tekin böyle önemli zor bir misyonu taşıyabilecek birisi değilmiş ee, yani nasıl denir eline yüzüne bulaştırdı bugün yaşanacaklarla bunu daha da e, geliştirebilir. Yani bu başarısızlığı daha da geliştirebilir ve sonuçta Erdoğan'ın hayalleri de bir başka bahara ya da diyelim ki en azından şimdilik 15 Eylül'e kalır. Bugün öncelikle e, dün yaşadığımız e, Tay, e, neredeydi? Tayland'daki finalde İkinci olan Dünya ikincisi olan filenin sultanlarına bir saygı ve sevgi ileteyim. Ondan sonra çok bayım e, bir hata yaptım. Onu düzeltmek istiyorum. Dün İşte benim e, magazin merakım da bu kadar. Türk Şaray'ın kızı Yağmur'u oğlu Yağmur yaptım. Tabii ki birçok izleyicimiz haklı olarak benle dalga geçti. Haklılar. Çok özür diliyorum. Yağmur'dan, Türkan Şoray'dan ve izleyicilerden, herkesten özür diliyorum. E, telafi etmek için bugün bu özürümü de e, dire getirmek istiyorum. Ama orada şunu demiştim. Yani çocuğuyla beraber hiç ortaya çıkmadı. Az çıkmış. Ben hiç görmemişim ya da gördüğümde unutmuşum. Ama bu tabii ki hiçbir şekilde beni, e, nasıl söyleyeyim, yaptığım bu vahim hatayı aklamıyor. Bugünün itafı da aslında dün ve önceki günde peş peşe gidecek bir şey. Şöyle ki, dün Türkan Şoray bir kadın oyuncu olaraktı. Bugün bir kadın oyuncu daha olacak. Bir önceki gün Marcello Mastroianni ve onun büyük aşklarından birisiydi. Evet, karşınızda Katrin Dönöv, Fransız oyuncu Marcello'nun büyük aşkı ve e, çocuğunun annesi, ama aynı zamanda e, herhalde e, Fransız sinemasının ve aynı zamanda dünya sinemasının gelmiş geçmiş en büyük kadın oyuncularından birisi. Şu anda 81 yaşındaymış. Hala filmlerde görüyorum bizim için bizim derken eee Galatraylı için, frankofonlar için Fransız sineması daha fazla ilgi görürdü ve kendimizi bildik bileli katrın dönemi bilirdik. Daha sonra da daha fazla bilir olduk. Özellikle onun Truffaut'un ve Buñuel'in filmlerinde bir gündüz güzeli diye bir filmi vardır. Tek başına hani sadece onu çekmiş olsaydı bile Yeterdi herhalde. Ne diyorlar? Soğuk sarışın diyorlar. Ama e, bence bambaşka birisi ve her şeyden önce çok büyük bir oyuncu. E, dolayısıyla e, bunu da, bu yayını da ona ithaf ediyorum. E, filmlerini hepiniz biliyorsunuzdur. Buldukça yine izleyin. Sadece onu görmek bile yeterli olabilir ama şunu da tekrar söyleyeyim. Oynadığı filmlerin büyük bir kısmı, hepsi olmasa bile her sanatçının böyle şeyleri vardır ama büyük bir kısmı gerçekten sinema tarihinde yer etmiş çok önemli filmlerdir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.